Ama hiç bu kadar uzun süre kalmamıştı.
Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde yaşayan Serhat Saniye Altuntaş çiftinin dört çocuklarından en büyüğü on yedi yaşındaki Yakup Altuntaş'tan bir aydır haber alınamıyor. Hiçbir hastalığı ve rahatsızlığı olmayan Altuntaş, dokuz yaşından bu yana sebepsiz yere sürekli evden kaçmaya başladı. Herhangi bir kötü alışkanlığı da bulunmayan on yedi yaşındaki genci ailesi bugüne kadar yüzlerce kez kaçtığı yerden bulup eve getirdi. Evde iki gün kalıp sadece bilgisayar başında vakit geçiren Altuntaş, daha sonra ailesine hiçbir şey söylemeden çıkıp gidiyor. Aile evden kaçmaları önlemek için çocuklarını bugüne kadar onlarca doktor ve hastaneye götürdü ama bir sonuç alamadı. Normal bir insandan farksız olan Altuntaş bir ay önce babasının arkadaşına verilmek üzere götürdüğü malzemeleri teslim etti ve bir daha kendinden haber alınamadı. Bugüne kadar polise birçok kez kayıp başvurusu yapılan Yakup Altuntaş'ın ailesi hayatından endişe ediyor. İlk kez bu kadar uzun süredir çocuklarından haber alamayan gözü yaşlı aile evlatlarının bulunmasını istedi. Yakup'un dokuz yaşından bu yana sürekli olarak evden kaçtığını anlatan baba Serhat Altuntaş, oğlunun derslerle ilgilenmediğini ve okulda yalnız dolaştığını söyledi.
Benim oğlum dokuz yaşında ilk kaçışı dokuz yaşından beri kaçıyor. Sürekli okullar, okulda öğretmenleri yani yalnız dolaştığı için şikayet ediyordu. Derslerle ilgili hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Yani e, şimdiye kadar belki yüzlerce kez kaçtı evden, bulup getiriyoruz. Tekrar kaçıyor. Hani bir ama kaçarken de bir amacı yok. Hiçbir amaç gütmek için de dışarıda hiçbir şey, boş boş dolaşıyor, boş geziyor. Hani e, bir sürü doktora götürdük. Pedagog, psikolog, ped, e, psikiyatri, hani Bakırköy, Bursa'da hastanelere götürdük. Hani hiçbir hiçbir doktordan bana bir fayda olmadı. Herhangi bir rahatsızlığı yok. Yani doktorlar, hani bir, bir doktorumuz bunu niye getirdim? Yani zekasında bir problem yok bunun, gayet normal bir insan. Ee, bana niye getirdin ki? Bunun bir problemi yok diyor. Ama problemini anlatıyorum. E, İlaç veriyorlar ama ilacı verecek kimse bulamıyorum. Çünkü kaçıyor bu çocuk.
Oğlunu en son yirmi dokuz Temmuz'da gördüğünü anlatan anne Saniye Altuntaş ise gözyaşları içerisinde oğlunu evdeyken bile özlediğini dile getirdi.
yirmi dokuz Temmuz'du zaten buradaydı.
Ne hissediyorsun şu an? Bana bakalım.
İş için gönderdik, gitti gelmedi bir daha. Görmek istiyorum, düzelmesini istiyorum. Gerçekten bir tedavisi varsa yapılmasını istiyorum. Normal bir çocuk gibi yaşamasını istiyorum. Ne çocukluğunu yaşadı ne gençliğini yaşayacak. Ben düzelmesini istiyorsam varsa bir çaresi ne olur bize yardım etsinler, düzelsinler oğlumu istiyorum ben.
Çok sağlam, yani hiçbir hastalığı rahatsız yok.
Düzel.
Sağlam birisi değil mi?
Yok yok, ben sürekli doktorlara götürdüm zaten, doktorlara da yalvardım, varsa bir çare ne olur, ben artık kaldıramıyorum diyorum. Hani ilaç veriyorlar, ilacın hiçbir faydasını görmedim. Bir hafta, bir haftadan sonra yine kaçtı. Bulup getiriyoruz, bir iki gün dinleniyor. Sürekli yatıyor, yiyip içiyor, sonra gidiyor, bir daha da gelmiyor. Camlardan kaçıyor, kapılardan kaçıyor, bir yerde bağlayamıyoruz, tutamıyoruz. Varsa bir çaresi ne olur bize el alsınlar, düzelsinler oğlumu. Ben oğlumun düzelmesini istiyorum. Hayatı sokaklarda mahvolmasın ne olur.
Özel
Tabii ki evlat özlenmez mi?
Kim istemez ki evladın yanında olmasını, okumasını, iyi bir geleceğin olmasını. Biz mahvolduk yıllardır, evde huzurumuz yok.
E, sert.
Oluyor, oluyor. Durmuyor evde, kardeşleriyle kavga ediyor. Bir anda kayboluyor ortalıkta. Suçunu söylüyoruz. Yok ben bir şey yapmadım, ne yaptım diyor. Ben bir şey yapmadım.
Eve geldiği zaman sakin o zaman böyle ama kaçmıyor.
Sakin, sakin bir iki gün dinleniyor. Bir hafta en fazla. Sonra gene gidiyor. Yani tutamıyoruz biz, evde tutamıyoruz. Yani ne söylüyorsak fayda etmiyor, çare etmiyor ve hiçbir şey olmuyor yani. Böyle konuştuğumda niye böyle yapıyorsun bilmiyorum diyor. Hayatını mahv...
Ne, ne istiyorsun abla?
Ben onun düzelmesini istiyorum. Gerçekten oğlumun düzelmesini istiyorum. Normal bir çocuk gibi hayatının olmasını istiyorum. Okumasını istiyorum. Bir geleceği olsun. Sokaklarda kalmasın. Ne olur kalmasın sokaklarda.